Malazgirt Jandarma Komutanı Binbaşı Arslan Kulaksız'ın şehit edildiği 2015'teki saldırının faili PKK'lı terörist Savaş Çelik, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın yurt dışı operasyonuyla yakalanarak Türkiye'ye getirildi. Milli İstihbarat Teşkilatı önemli bir yurt dışı operasyonuna daha imza attı. Terörden arananlar listesinde mavi kategorideki PKK/KCK mensubu Zerdeşt kod adlı Savaş Çelik yakalanarak Türkiye'ye getirildi. Çelik 2015 yılında Malazgirt Jandarma Komutanı Binbaşı Arslan Kulaksız'ın şehit edilmesi eylemini planlayıp gerçekleştiren grup içerisinde yer almıştı. Eylemin ardından Suriye alanına geçerek örgütsel faaliyetlerine orada devam etti. Örgütsel faaliyetlerini Avrupa'da sürdürmesi için görevlendirilen Savaş Çelik buraya geçmenin yollarını arıyordu. Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından düzenlenen operasyonla Avrupa'ya gidemeden yakalandı. Çelik'in 27 Temmuz 2015 tarihinde Muş'un Malazgirt ilçesinde eşiyle birlikte aracında silahlı saldırıya uğrayarak şehit olan Kulaksız'ın ölümünün yıl dönümüne birkaç gün kala yakalanması da operasyonla ilgili dikkat çekici bir detay olarak nitelendiriliyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.